Neden bir sürü dişimiz var da tek parça bir dişimiz yok? Hiç düşündünüz mü? Çünkü dişler farklı yönde evrimleşmiş pullardan ibaretler ve pullar vücudun hareket edebilmesi için parçalı olmak zorunda. Dişler de pullardan evrimleştiği için tek tek ve ayrık olacak biçimde evrimleştiler. Sonradan çenedeki konumlarına bağlı olarak farklı görevlere sahip olacak biçimde azı dişleri, köpek dişleri vesaire değiştiler. Unutmayın, dişler insanda evrimleşmiş bir adaptasyon değil. Balıklarda evrimleşip balıkların bütün torunlarına miras kalmış bir özellik. Dolayısıyla diş evrimini anlamak için insana bakamayız. İnsan çok uzun bir mirasın üç yüz bin yıllık ufacık bir parçasından ibaret. Dişlerin evrimini anlamak için dişlerin ilk evrimleştiği dört yüz milyon yıl öncesine bakmamız gerekiyor. Mesela Cambridge Üniversitesi'nden bir araştırma ekibinin iki bin on yedi yılında yayınladığı bir araştırma, dişlerin muhtemelen eski balıkların pürüzlü pullarından, özellikle köpek balıkları ve patenler gibi kıkırdaklı balıklarda bulunan dermal dişçiklerden evrimleştiğini gösterdi. Floresan belirteçler kullanan uzmanlar, dermal dentiküller denen bu ilkel pulların dişlerle aynı tip hücrelerden, spesifik olarak nöral crest hücrelerinden evrimleştiğini keşfetti. Dermal dentiküller de dişlerin çoğunu oluşturan sert kalsifiye doku olan dentinden oluşuyor. Çalışmaya göre çenesiz olan ve filtreleme yoluyla beslenen omurgalılardan, dişleri olan çeneli omurgalılara geçiş, giderek daha karmaşıklaşan avlanma süreçlerini mümkün kıldı. Günümüzde bu ilkel pul yapıları, diğer balık türlerinde kaybolan birçok eski özelliği koruyan köpek balıkları ve Rajidae ailesinden vatozlarda hala bulunuyor.